Sayın Valim, kıymetli İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli Şube Müdürüm, Belediye Spor Müdürüm, mesai arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim ve geleceğimizin teminatı sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kütahya ilimize geldiğimiz gün spor şehri Kütahya yapacağız mottosuyla göreve başladık. Bunun adımlarını sağlam adımlarla atmaya devam ediyoruz. Anaokullarından spor salonlarını projesi kapsamında şu anda tüm anaokullarımız aynı zamanda tüm spor salonlarımızı aktif bir şekilde kullanmaya başladı Sayın Valim. Tüm spor salonlarımız 4 ve 6 yaş çocuklarımıza ücretsiz bir şekilde eğitim vermeye devam ediyor. Her çocuğumuzu burada amacımız keşfetmek ve bir branşa yönlendirebilmek. Biz sporu tabana yaymak için anaokullarından başladık bu göreve. Tabi bu birinci aşama, bunun ikinci aşaması Sayın Valim, ana kucağından spor salonlarına. Biz birinci aşamayı geçen hafta gerçekleştirdik. Bugün de sizin öncülüğünüzde lansmanını yapıyoruz Sayın Valim. İnşallah burada çocuklarımızı keşfedip ve üstte takımlara kazandırmayı hedefliyoruz. Ve sporla şehrimizi en güzel şekilde milli takımlarda temsil etmeyi hedefledik. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Arz ederim Sayın Valim.
Sayın Valim, Sayın İl Müdürüm, kıymetli öğrencilerimiz, sevgili minik yavrularımız, değerli basın mensupları, ben hayırlı sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz etkinliğimize. Anaokullarından, ana sınıflarından spor salonlarına. Bu sloganla Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte yürüttüğümüz bu projeyle inşallah küçük yaşlardan çocuklarımızı sporla tanıştırıp yeteneklerini keşfedip onların hem eğlenerek vakit geçirmelerini temin edeceğiz hem de onların yeteneklerini keşfedip ileride kendi yetenekleriyle temayüz etmiş, ulusal, uluslararası başarılara imza atmış yeni sporcuları da hem şehrimize hem ülkemize kazandırmak istiyoruz. Projede emeği geçen bütün herkese, başta Sayın Valimiz olmak üzere, İl Müdürümüz olmak üzere teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Koş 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 koş. Bravo. Bravo. Alkış.
Evet, tebrik ediyoruz sizin hepinizi çocuklar.
Ama spora devam ediyoruz.
Başarılar diyorum. Arkaya geç bakayım sıraya.
Her hafta geliyoruz, tamam mı?
Evet, çok güzel. Tamam, aferin. Herkesin madalyası. Evet, tebrik ediyoruz sizleri. Başarılar. Bir bak bakayım. Yakınlaş biraz.